Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ismi ZOOBA. Böyle hayvanlar var. Karakterlerimiz var. Hayatta, amaç hayatta kalmaya çalışıyoruz böyle maçlara girip. Ya ben şu karakteri çok seviyorum arkadaşlar. Hep bununla oynayasım geliyor. Şimdi arkadaşlar, videomuza başlamadan önce like atarsanız çok mutlu olurum. Bir like atın oradan, bir de abone olursanız çok güzel olur. Hadi başlayalım. Evet, maça giriyor şu an, adam arıyor. Aha, girdi. Yani yerimi... Aha, orada bir şey gördüm. Arkadaşlar böyle ekipmanlarımız var. Şimdi bomba aldım ben. Mızır, mızrak aldım. Bir tane daha iyi bomba aldım böyle gümüş bomba ve gümüş mızrağım var. Şurada görünüyor. Aha, altın yay. Vallahi of. Arkadaş böyle bir şans da olmaz. Gelmesin, şunu kapayım. Hmm. Hiçbir şekilde. Hop. Aha, ne oldu? Ne oldu he? Allah'ım. Her yerde de aynı karakter var. Gıcık oldum. İlk iyi başladım. Sonra her yerde aynı karakter. Bak her yerde tilki arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya, ya bu ne ya? Ben de mi alacağım illa? Yavaşım diye benim peşime dolanıyorlar. Gel de buraya ölme. Ben de alacağım ondan. Bir git. Gıcık oldum. O kadar da kupar. Hı hı, tamam. Şimdi hemen şuradan bir gideyim. Of, pompalı. En önemlisi. İçeride kesin bir adam var. Neredesin sen? Ha, yokmuş. Çok iyi. Şans. Gümüş yay. Alırım. Hadi bakalım. Ben de artık yavaşların peşindeyim. Hı hı. Hadi. Hadi kim var yavaş? Ben de onu öldüreyim. Hı hı. Var bir tane. Ama bu yavaş değil. Aynı benden. Bir pompalı. Kaç.
Hadi. Üstte de adam var. Bir kontrol amaçlı bomba. Peşime düşmesin de o. Amanın. Ya düşme peşime. Karakter değiştiriyorum. Hala peşimdeler ya. Geliyor. Gelme. Gelme lütfen gelme. Allah rızası için gelme. Çok sinir oldum ya. Çok sinir oldum. Umarım düşmemişimdir. Oh sıfır. Ne düşmüşüm ne artmışım. Üç karakteri Betsy ile öldür. Daha bir görev, görev tamamlayana kadar video bitecek ya. Bu karakterle de çok zor adam öldürülüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Pus, pus, pusacağım diyorum, pusamıyorum. Adam var peşimde. Bak. Gelme lütfen. Ha, korumaymış. Bak bu, bu kötü oyuncu. Hiç oynamıyor. Ama tut sen de. Allah'ım. Allah'ım. Vurma. Ben gittim bir, bir şey almaya gittim. Şimdi in. Oradan da adam gelmiştir kesin. Benim inadıma. Vurma. Hı, aferin. Aferin uslu korumaya. Aferin. Kimmiş en uslu koruma sensin. Bana vurma, ben de sana vurmayayım. Oh, pis oldum. Bak şunu da. Ya o adama dalmak isterim de çok beni öldürür diye hep korkuyorum. Aha suda. Suda vuramıyor. Ya. Dur. Vurma da bana. Hı.
Burayı şöyle kapayım da. Kesin adam var. Bir tane. Oh kardeşim öldün sen. Ben buradan, o adam da oradan. Sen öl öleceksin. Şu adam da gelmesin de. Şunları koyayım. O zar zor beni yakalar. Gitti mi? Gitmemiş. Oğlum. Ya adam minnacık ya. Neredesin? <laughs> İnat. Adamı gıcık edeceğim. Ama umarım çıkmamıştır. Adama bir şaka şakalayacağım. Ya çıkmış ya. Şu oyunda da ilk şakalayacağım diyorum. Adam hemen çıkıyor. Aha. Yengeç. Git. Git. Heh. Ya hayır. İyi. Çok zorlanıyorum. Yengeç sen de niye çekiyorsun beni? Hayır. Ya of ya. Of arkadaş ya. Ne, ne yapayım ben? Adam sağdan soldan her taraftan beni sıkıştırıyor. Geldi hepsini tek başına öldür. Takımına gireceğim, karakter değiştireceğim. Takımına mı girsem girmesem mi? Bence gireyim. Karakter değiştireyim. Hadi. Şunu altı yüz yapacağım kupasını. Çok az kaldı. Ya buraya girmek istiyordum ben. Arkadaşlar burada bir zürafa böyle derken çok güzel nutlara rastladık. Böyle boynu uzuyor. Ç- çalıları şurada mesela çalılar var ya, oraları çok rahat bir şekilde her tarafı görebiliyor. Bu da bu karakterin böyle özelliği. Şimdi mesela ben şu, şu ultime bastığımda hop bakın mesela burada adam varmış. Böyle öğrenebiliyorum. Çok hoş. Tek bir sıkıntısı var. Biraz yavaş.
Hadi şuradan bakayım. Aha adam. Ha merhaba. <laughs> Ya. Abi ya. Adam şu an şok. Bu, ad bu adam nerede diyor. Hadi. Şuradan gördüm. Gör, kaçamazsın benim gözümden. Öf, atamadım ok. Derken tamam saldım seni. Bunları alıp sana da alacağım. Ha gölgeni gördüm sudan. on level. Adam tamam abi bir şey demedik. on level ne ya? Çok güçlü. Uzaktan uzaktan belki de varım. Dur dur dur. Tam benim peşime düşmesin de o. Evet arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz. Şunu bir alabilsem ne tatlı olmaz mı? Görünmez oldu. Aha buradasın. Dur dur dur. Aman aman beni öldürme de. Hadi belki bir şansım olur da bir birinci olabilirim. Belki bir şans. Hadi. Nerede bende o şans? Hey. Hele bu karaktere. Of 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 geldi reis. Hoppa. Hayır. Sen, sen. Yani ben senin orada. Şimdi. Zaten senin yüzünden bugünlere düştük. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Benden artık bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.